Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul lillezine amenu yağfiru lillezine la yercune eyyamallah liyezziye kavmen bima kanu yeksibun. Sure Casiye ayet 14. Kul de ki ey Resulüm, ve bu surede biliyorsunuz Mekke'de inen surelerden ve matematik hesaba göre, görünüşe göre Müslümanlar az, sayıca, güçleri de az. Ama bakınız kim sayıca az ya da çok, kim güçlü? Kul de ki ey Resul, kul de ki ey Müslüman, kime lillezine amenu, iman edenlere de ki ey Resulüm, yağfiru lillezine la yercune eyyamallah. Allah'ın günlerini ummayanlar, bir gün başlarına gelecek belayı hesap etmeyenleri bağışlasınlar. Liyezziye kavmen bimâ kânû yeksibun. Her kavim zaten bir gün ameliyle karşı karşıya gelip kalıp cezalanacak. Şimdilik bağışlasınlar, iyi davransınlar onlara, merhamet etsinler. Eğer Müslüman olmazlarsa zaten belayı bulacaklar. Şimdilik iyi davransınlar Müslüman kullarım. Merhamet etsinler, İslam'a davet etsinler, iyilik yapsınlar, yedirsinler, içirsinler ve desinler ki ey komşularımız, kardeşlerimiz, akrabalarımız, gelin Müslüman olun, Müslüman olalım hep birlikte. Allah'ın bağışı rahmeti bize gelsin desinler. Ya dese nasıl olsa ceza bir gün gelecek Müslüman olmazlarsa. Sure Casiye ayet 15. Men amile salihan feli nefsi. Kim iyilik yaparsa kendi hayrına. Kim iyilik yaparsa kendi faydasına feli nefsi. Ve men esâe faleyha. Kim de kötülük yaparsa kendi aleyhine. Yani iyilik de bize, kötülük de bize. Rabbimizin bizim iyiliğimize muhtaçlığı yok. Kötülüğümüzden de zarar göreceği yok. İyilik ve kötülükten fayda ve zarar görecek biziz. İyiliğe biz muhtacız. Kulluğa biz muhtacız. Yemek yedirmeye biz muhtacız. Hakkı konuşmaya biz muhtacız. İnsanları İslam'a davete biz muhtacız. Secdeye biz muhtacız. Kötülüklerden de zarar biz göreceğiz. Tümme ilâ rabbiküm turcaun. Sonra dönüşünüz Rabbinizin huzuruna. Rabbinizin huzuruna doğru gidiyorsunuz. Gelin aklınızı başınıza alın. Sure Casiye ayet 16. Ve lekad ateyna beni İsrail'el kitabe vel hukme vel nübüve. Biz İsrailoğullarına daha önce Müslüman bir toplum burada gündemde. İsrailoğulları biliyorsunuz, İsrailoğulları Yakup Aleyhisselam'ın oğullarıdır. Yakup Aleyhisselam'ın bir ismi de İsrail'dir. Yakup oğulları ya da İsrailoğulları. Yakup Aleyhisselam da İshak Aleyhisselam'ın oğludur. İshak Aleyhisselam da İbrahim Aleyhisselam'ın oğludur. İbrahim Aleyhisselam'ın iki oğlu vardı. Büyük İsmail, küçük İshak. İsmailoğulları Araplar ve son Muhammed Aleyhisselam peygamber. İsrailoğulları İshak Aleyhisselam'ın oğulları ve İsrail Aleyhisselam'ın, Yakup Aleyhisselam'ın oğulları.
Onlar da ilk işte önce kendilerine Rabbim kitap verdi, hüküm verdi, hikmet verdi ve nübüvvet verdi. Kitabı kimlere verdi? Tevrat, İsrailoğulları Peygamberi Musa Aleyhisselam, Harun Aleyhisselam'a, Zebur Davud Aleyhisselam'a, İncil İsa Aleyhisselam'a, hüküm, hikmet, Kur'an'da ismini bildiğimiz Yusuf Aleyhisselam, Musa Aleyhisselam İsrailoğullarından, Harun Aleyhisselam, İlyas Aleyhisselam, Elyesa Aleyhisselam, Zülkif Aleyhisselam, Davud Aleyhisselam, Süleyman Aleyhisselam, Zekeriya Aleyhisselam, Yahya Aleyhisselam ve İsa Aleyhisselamlara da hüküm verdi Rabbim. Yani yaşadıkları bir toplumda o toplumun nasıl yaşayacağıyla ilgili bilgiler ve nübüvvet verdi yine bu peygamberlere ve Kur'an'da ismi geçmeyen birçok İsrailoğulları peygamberine. Ve razaknahum minet tayyibat. Biz onları tertemiz rızıklarla rızıklandırdık. Özgürlüğe yani önce İsrailoğulları, Yakup Aleyhisselam'ın oğulları Filistin'de yaşıyorlardı. Ve çöller, ovalarda ve bereketli topraklarda. Sonra Mısır'a göç ettiler. Güzel hayatları oldu. Özgürlüklerini kaybettiler. Tekrar özgür oldular. Güzel rızıklar, kudret helvası ve bıldırcın eti. Sonra Filistin tekrar Müslümanların oldu. İsrailoğullarının. Yine güzel rızıklar. Sonra kaybettiler. Tekrar Talut, Davut ve Süleyman Aleyhisselamlarla kazandılar. Ve Rabbim onlara güzel rızıklar verdiğini söylüyor. Ve faddalnahum alel alemin. Alemler üzerine de onları üstün kıldı. Dünya tarihinde gerçekten ikinci dünya çağında, ikinci dünya tarihinde gündemde hep İsrailoğulları var. İsrailoğulları dışında çok az toplum belki gündeme gelmiş. Kur'an-ı Kerim'de İsrailoğulları dünya tarihinin ilk çağında Yusuf Aleyhisselam'la Yakup Aleyhisselam, Yusuf Aleyhisselam'la ve Musa Harun Aleyhisselam'la beraber. İkinci çağda ise Musa Harun Aleyhisselamlar, İlyas Elyasa, Zülkif Aleyhisselamlar, Davud Süleyman, Zülkif, Zekeriya Yahya ve İsa Aleyhisselamlar. Ve Allahu Teala onlara farklı bir değer vermiş. Şimdi ise bu Kur'an indiği andan itibaren Allahu Teala'nın farklı değerlendirdiği kitle Muhammed Aleyhisselam'ın ümmeti ve üstün kılınanlar da Muhammed Aleyhisselam ve Müslümanlardır. Sure Casiye ayet 17 ve ateynahum beyinatin minel emir. Biz işten onlara apaçık ne olacak, nasıl olacak, nasıl yaşayacaklar deliller, kanıtlar verdik. Tevrat, Zebur, İncil ve peygamberler, ilim, hikmet vesaire hepsi. Femahtelefu illa min ba'di ma cahumul ilmu bayen beynehum. Kendilerine ilim geldikten sonra güzel hayat yaşadılar, Müslümanca yaşadılar. Ama azgınlaştıktan sonra ayrılığa düştüler. İşte Süleyman Aleyhisselam'dan sonra Yahudileştiler. Az sayıda Müslüman kaldılar.
İsa Aleyhisselam'dan sonra da Hristiyanlaştılar. Az Müslüman kaldı. İnne rabbeke yakdî beynehum yevmel kıyame fîmâ kânû fî yahtelifun. Ayrılığa düştükleri konularda da Allahu Teala kıyamet günü onlara hepsine haber verecek. Diyecek ki bir gün siz şöyle oldunuz, böyle oldunuz, gelin bakalım. Doğrusu budur, doğrusu budur. Ancak Müslümanların doğrusu vardır. Yahudiler Allah'a isyan ettiler, şirk koştular. Yanlış yola gittiler. Hristiyanlar Allah'a şirk koştular. İsa'ya, Meryem'e haşa ilah dediler. Onlar da yanlış yola gittiler. Ama Musa Aleyhisselam'a, Davud Süleyman Aleyhisselam'a, İsa Aleyhisselam'a, Zekeriya Aleyhisselam'a samimiyetle iman eden ve Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'e de samimiyetle iman eden Müslümanlar da doğruda gittiler. Onu da Rabbim zaten bugün kitabında söylüyor. Yarın kıyamette de ayrıştıracak. Sure Casiye ayet 18. Tümme cealnâke alâ şeriatin minel emri. Sonra biz seni ey Resul Muhammed Aleyhisselam'a Rabbim seslenir. İsrailoğullarını gündeme getirdikten sonra artık İsrailoğulları peygamberlerinin sonuncusu İsa Aleyhisselam'dı ve onlardan peygamber bundan sonra gelmeyecek. Ve son elçi, seçilen son elçi Muhammed Aleyhisselam İsmailoğullarından olacak ve işte yeni bir şeriatla geldi ve Rabbim öyle diyor. Tümme cealnâke alâ şeriatin minel emir. İslam aynı İslam, şeriatte farklılıklar var ve Hazreti Adem'den beri bütün peygamberler İslam ve İbrahim, Musa, İsa Aleyhisselamlar İslam, yeni bir şeriat ve Muhammed Aleyhisselam İslam ve yeni şeriatla Muhammed Aleyhisselam gündemde. Fettebiha, ey Resulüm sen bu şeriata uy ve artık bundan sonra bütün insanlar da bu şeriata uymak zorunda. Bu İslam'a, Muhammed Aleyhisselam'ın pratikte uyguladığı ve Allah'tan getirdim dediği İslam'a hepimiz, herkes uymak zorunda. Ve la tettebi ehvâ ellezîne lâ ya'lemun. Bilmeyen kimselerin heva ve hevesine de uyma. Bilmeyenlerin yolunda gitme diyor Rabbim Allah Resulüne, elçisine ve de bütün insanlara dolayısıyla. Sure Casiye ayet 19. İnnehum len yunu anke minallahi şeyen. Sen yoluna devam et ey Resul ve sen yoluna devam et ey Müslüman. Bunlar Allah'tan gelebilecek hiçbir şeye engel olamazlar. Yani Allah'a karşı bunlar hiçbir şekilde sana bir fayda da sağlayamazlar. Sen bunları dinleme. Bunlardan bir fayda filan bekleme. Sen faydanın ve hayrın, zararın ve şerrin tek sahibinin Allah olduğunu bil. Yaratan o çünkü. Allah kötülükten memnun değil, şerden memnun değil ama yaratan o, var eden o. Sen Rabbine yönel. Ve enne zalimine ba'duhum evliya ba'd. Zalimler birbirlerinin velisidir. Onlar birbirlerine yardımcıdır. Onlar birbirlerine destek olurlar. Ama sen zalimlerin desteğine muhtaç değilsin ve sen zalimlerden de destek bekleme. Onları da dost bilme.
Senin dostun. Peki o zaman şunu derse Peygamberimiz, şunu derse Müslüman, Ya Rabbi bütün dünya birbirinin dostu, herkes birbirinin dostu, Yahudiler, Hristiyanlar, müşrikler, hepsi hepsi, biz bir avuç Müslüman ne yapacağız? Vallahu veliyyül müttakin. Allah da müttakilerin velisidir. Allahu Ekber. Evet, bütün dünya birbirlerinin velisi olsun. Doğudan batıya, kuzeyden güneye bütün insanlar birbirlerine destek olsunlar, birbirlerine yardımcı olsunlar ve Müslümanlar zayıf, güçsüz ne yapacağız desinler. Ve Allah da diyor ki Vallahu veliyyül müttakin. Allah müttakilerin dostu Allah'tır. Elhamdülillah. Müslümanlar Allah'ın dostu, Evliyaullah Müslümanlardır. Ve Allah Müslümanların dostu, Allah Müslümanların velisidir. Ve Müslümanlar Müslümanların da velisidir. Melekler de Müslümanların velisidir elhamdülillah. Sure Casiye ayet 20. Hâzâ besâiru linnâs. Bu insanlar için bir basiret, bu insanlar için bir göz aydınlığı, gözünü açacak nimetler ve hüden hidayettir, karanlıklardan aydınlığa çıkarmadır. Ve rahmetün rahmettir. Likâmin yukinun, kesin kes iman eden ve imana yönelen Müslümanlar için, bir topluluk için bu Kur'an rahmettir. Şaşıran yollardan doğruya, karanlıklardan aydınlığa gitmek isteyenler için hidayettir. Görmek isteyenler için de göz aydınlığıdır. Sure Casiye ayet 21. Em hasibellezine işterahus seyyiat. Şu kötülük yapanlar zannettiler mi ki, kötü iş yapanlar, yani zalimler, kafirler, Hristiyanlar, Yahudiler, münafıklar, herkes, herkes. En nec'alehum kellezine amenu ve amilus salihat sevaen. Biz kendilerini iman eden ve salih bir hayat yaşayan Müslümanlar gibi mi değerlendireceğiz? Şu kötü iş yapanlar, kötülük yapanlar, biz kendilerini iyi hayat süren, iyi Müslüman olan, iman eden, güzel hayat yaşayan kimseler gibi mi değerlendireceğiz? Sevaen mahyahum ve mematum. Onların dirileriyle ölüleri bir olur mu? Onların ölüleriyle dirileri bir değilse, Müslümanlarla da kötüler bir değildir. Müslümanlarla kafirler bir değildir. Müslümanlar dirilerdir, kafirler ise ölülerdir. Müslümanlar dirilerdir. Yahudiler, Hristiyanlar, müşrikler, Sabiler, Mecusiler ise ölülerdir. Sa'e ma yahkumun. Bunlar ölülerle dirileri bir, Müslümanlarla kafirleri bir seç diye Allah'a söylerlerken ya da Muhammed el-Emine böyle derlerken ne kötü hüküm veriyorlar. Aklınızı başınıza alın. Sizin karar verme yetkiniz yok ey insanlar. Yetki Allah'tadır. Allah'ın diri dediği Müslümanlardır. Ölü dediği kafirler. Bunu bilin. Ama siz diyorsanız ki değişik, fark etmez. Sizin değer yargınız bir kıymeti yok ki. Sure Casiye ayet 22. Ve halakallahu semavati vel arda bil hak. Allah gökleri ve yeri hak olarak yarattı. Zulüm, oyun, eğlence olsun. İnsanlar birbirlerini sömürsün, birbirlerine haksızlık etsin, birbirlerini öldürsün diye değil.
İsyan edilsin Allah'a diye değil, Allah'a karşı gelilsin, Allah Rabbim Allah diyen Müslümanlara yeryüzünde hayat hakkı tanınmasın diye değil, hakça yaşansın, insanlar hakça, Müslümanca yaşasınlar diye Rabbim yarattı. Ve letücza külü nefsin bima kesebet. Her nefis kazancının karşılığını görsün diye Rabbim böyle yarattı. Ve hum la yuzlemun. Ve kimse zulme uğramasın. Herkes güzelce yaşasın ve herkes Müslümanca yaşasın ve sonunda da hakkını Allah'ın verdiği adaletle alsın diye biz gökleri ve yeri hak yarattık. Ne yaratmamızda zulüm var, ne hesabımızda zulüm var, ne cennet ve cehenneme göndermemizde zulüm var. Hepsi haktır diyor Rabbimiz Teala. Sure Casiye ayet 23. Eferayte men ittehade ilahehu heva. Heva ve hevesini ilah edineni gördün mü? Allah'ı bırakıyor, peygamberi bırakıyor, Kur'an'ı bırakıyor, sünneti bırakıyor, hadisi bırakıyor. Bana göre bu böyledir, böyle olmalıdır diyor. İstek ve arzusu ne diyorsa ilah budur diyor. Allah'ı bırakıyor, dini bırakıyor, imanı bırakıyor. Diyor ki ben keyfime göre yaşarım. Bu dünyanın tek değişmez tanrısı var, o da insan diyor. Eferaite men ittehade ilahehu heva. Bir kimsenin ilahını, hevasını ilah edinmesi demek, bir kimsenin kendini ilah edinmesi demektir. Bir kimsenin başka bir insanın heva ve hevesini, istek ve arzularını ilah edinmesi demek de yine aynı şekilde insanın ilah edilmesi demektir. Zaten bu alemde, dünya üzerinde yaşanan bu hayatta bir Allah hak ilahtır, iki insan sahte ilahtır. Yeryüzünde hak ilahı kabul edenlerle sahte ilahı kabul edenler savaşıyor sürekli. Müslümanlar diyor ki Rabbimiz Allah, ilahımız Allah. Diğerlerinin hepsi diyor ki ne olursa olsun ton farkı olabilir, renk farkı olabilir, isim farkı olabilir. Bütün dinler ve bütün sistemler, Yahudilik ve Hristiyanlık da dahil, hepsinde ilah insandır, heva ve hevestir. Yani insan kendisi karar veriyor, benim ilahım benim diyor. Ve adallehullahu ala ilmin. Ve onu Allah bir ilimle saptırdı. Madem öyle diyorsun buyur dedi. İzin verdi. Ve hateme ala semihi ve kalbihi ve ceale ala basarihi gışave. İşitmesine kulağına mühür bastı. Kalbine mühür bastı. Anlamaz bir kalp. İşitmez bir kulak var artık onda. Ve ceale ala basarihi gışave, ve gözüne de perde koydu. Göz hakikati ayeti görmüyor, kulak işitmiyor, kalp anlamıyor. Artık femen yehdihi min badillah. Allah bir kimseyi bu hale getirdikten sonra, yani bir kimse küfrü, şirki, isyanı, Yahudiliği, Hristiyanlığı, Körlüğü, işitmezliği ve anlayışsızlığı seçtikten sonra Allah da onun bu isteğini, seçimini onaylıyorsa Allah'tan başka ona kim hidayet edebilir? Hiç kimse. Efela tezekkerun. Tezekkür etmez misiniz? Aklınızı başınıza alın, gelin. Yanlış yola gitmeyin, sapıtmayın. Gelin Müslüman olun. Sure Casiye ayet 24. Ve kalu dediler ki ma hiye illa hayatune dünya nemutu ve nahya ve ma yuhlikuna illa dehr. Hayatlarında hiç Allah'a yer vermeyen bir tip insan ve bir din. Şöyle diyorlar. Burada müşrik dünyada Allah'ın yeri var biraz. Evet, gökleri yeri Allah yarattı. Bize Allah yarattı. Ama Allah bize karışamaz ya da bize az karışır. Bu şirk, bunun adı şirk dini. Burada bir din var ki burada anlatılan hiç Allah'a yer yok. Ne diyorlar? Ve kalu dediler ki mahiye illa hayatüne dünya. Hayatımız sadece dünya hayatı. Nemutu ölür ve nahya yaşarız, ölürüz, yaşarız. Ve ma yuhlikuna illa dehr, bizi de helak eden, bizi de yok eden ancak dehirdir, zamandır. Yani zaman gelip gidiyor ya, günler, geceler birbirini takip ediyor ya, güneş doğuyor, batıyor, tekrar geliyor ya. İşte bu zaman geçip giderken, günler, geceler devam ederken biz de geliriz, var oluruz, yok oluruz, ölürüz, diriliriz. Böylece bir hayat. İşte bu kadar. Ve öldükten sonra da hayatımız biter diyorlar. Ve mâ lehum bizâlike min ilmin. Bunların bu konuda hiçbir bilgisi yok. İnhum illa yezunnun. Bunlar ancak zannediyorlar. Yanlış bir bilgi. Hayatta Allah'ın hiç yetkisi yok diyen ve o gökyüzündedir diyen, bize karışmaz diyen müşriklerin yanlış bir yolu var. Yahudiler, Hristiyanların, onlar Allah'ı kabul ediyor. Ahirette kabul ediyorlar ama kendi yollarının, kendi heva ve heveslerinin doğruluğunu kabul ediyorlar. Bunlar da yine kendilerinin istek ve arzularını din haline getirmişler ama bunlar da ise hiç Allah'a yer yok, ahirette yok, böyle bir din işte. Sure Casiye ayet 25. Ve idâ tutle aleyhim âyâtünâ beyinâtin. Apaçık ayetlerimiz, delillerimiz onlara okunduğu zaman mâ kâne hüccetühüm illa, onların delilleri şöyle oldu. En kâlû dediler ki İ'tû bi âbâina in kuntum sâdıkın. Şimdi diyor ya Muhammed Aleyhisselam, diyor ya Müslümanlar, peygamberler, öldükten sonra diriliş var. Bunlar da diyorlar ki öldükten sonra hiçbir şey yok. Hayat böyledir. Hadi daha önce babalarımızdan birkaçını diriltin bakalım diyorlar. Fakat şunu bilmiyorlar bu insanlar. Hiçbir peygamber, hiçbir Müslüman 100 yıl, 200 yıl, 500 yıl önce ölen şu kadar sene sonra dirilecek demiyorlar. Yeryüzüne gelen bütün insanlar yaşayacak, imtihan olacak, ölecek. Kıyamete kadar herkes yaşayacak, ölecek, yaşayacak, ölecek. Kıyamette birlikte herkes ölecek, ondan sonra dirileceğiz diyorlar. Ama bunlar diyorlar ki babalarımızdan hadi birkaçını getirin bakalım.
Sure Casiye ayet 26. Kul Allahu yuhyiküm sümme yumituküm sümme yecmaukum ila yevmil kıyame la raybe fih. De ki ey Resul bunlara karşı, de ki sen ey Müslüman, Allah sizi yaşatır. Evet, Allah sizi yaşatır. Ölümümüzden sonra diriltir. Yoktunuz, var etti. Sümme yumituküm, sonra sizi öldürür. Sonra tekrar diriltir. Sümme yecmaukum ila yevmel kıyame la raybe fih. Kendisinde şüphe olmayan kıyamet günü de Allah sizi diriltir ve ayaktasınız. Bu kadar. Velakinne ekseren nâsi lâ ya'lemun. Ama insanların çoğu bilmiyorlar bu işi. Anlamıyorlar ya da anlamak istemiyorlar. Sure Casiye ayet 27. Velillahi mülkü semavati vel ard. Göklerin ve yerin mülkü Allah'ındır. Göklerde ve yerde hepsi O'nundur. Ondan başkasının değil. Ve yevme tekumus sa'a, kıyamet koptuğu zaman da yevmeyedin yaksırul mubtilun. İşte o gün bütün batıla sapanlar, batıl yolda, zalim yolda, kafir yolda, müşrik yolda, Hristiyan yolda, Yahudi yolda, münafık yolda gidenler husrandadırlar. Eyvah diyecekler, kaybettik diyecekler, kaybedecekler. O gün evet göklerin ve yerin sahibi Allah'tır. Kıyameti koparacak da O'dur, diriltecek de O'dur. Dirilttiği zaman kaybedenler, öldürdüğü zaman kaybedenler batılda olanlardır. Sure Casiye ayet 28. Ve terakülle ümmetin casiye. Bu sureye ismini veren kelime de burada. İşte o gün mahşerde her ümmeti diz çökmüş görürsün. Perişan. Küllü ümmetin tüda ila kitabiha. Her ümmette kitabına çağrılır. Buradaki kitaplarımıza, bize indirilen kitaplara, Kur'an'a, Tevrat'a, Zebur'a, İncil'e, sayfelere. İşte kitabınız. Buna göre yaşayanlar cennete, buna göre yaşayanlar, yaşamayanlar cehenneme. İşte kitaplarınız cennet diyorsa cennet, cehennem diyorsa cehennem. Küllü ümmetin tüda ila kitabiha. Elleme tüzzevne mâ kuntum ta'melun. Bugün ancak yaptıklarınızın karşılığını görürsünüz. Ancak yaptıklarınızın karşılığını göreceksiniz. Başka değil. Sure Casiye ayet 29. Hâzâ kitabuna. İşte kitabımız. Yantıku aleyküm bil hak. İşte bizim yazdığımız kitaplar. Levh-i Mahfuz, Kur'an ve buradaki kitaplar. Size hakla okur. Size hakkı söylüyor. Yalan söyler şeyler yok. Haktı zaten Rabbimiz kitabı da hak olarak okuyor. İnna kunna nestensiku ma kuntum ta'melun. Biz yaptıklarınızın hepsini yazdık.
Levh-i Mahfuz'a da yazdık. Ve işte yaptıklarınız. Kendiniz şahit, dünya şahit ve meleklerin yazdıkları şahit, Levh-i Mahfuz şahit ve biz şahidiz. Buyurun. Sonuç, Sure Casiye ayet 30. Ve emmellezine amenu ve amilus salihat. İman eden salih bir hayat yaşayan Müslümanlar, feyedhuluhum rabbuhum fi rahmeti. Rableri onları rahmetine koyacak. Rableri onları rahmetine girdirecek. Buyurun diyecek. Buyurun. İşte rahmet size, hidayet size. Zâlike huvel fevzül mübin. En büyük başarı bu. İman eden salih bir hayat yaşayanlara en büyük başarı var. Çünkü onlar Allah'ın rahmetine girdiler. Müslümanca bir hayat yaşadılar. Sure Casiye ayet 31. Ve emmellezine keferu, kafirlere gelince, inkar edenlere, efelem tekün ayati tutle aleyküm, size ayetlerim okunmamış mıydı denilir onlara. Festekbertum, büyüklendiniz. Ve küntüm kavmen mücrimin, mücrim bir kavim, mücrim bir topluluk oldunuz. Halbuki sizin de Müslüman olma imkanınız vardı. Siz de Müslüman olabilirdiniz. Ama niye Müslüman olmadınız? Niye günahkarlardan oldunuz? Niye mücrim oldunuz? Onlara da öyle söylenir. Ve Müslümanlar cennete. Ve mücrimler, günah kafirler cehenneme. Sure Casiye ayet 32. Ve izâ kîl denildiği zaman inne vaadallahi hakkun ve saat la rabe fiha. Ey mücrimler, ey şu anda cehennemlik olanlar, size denilmişti dünyada Allah'ın vaadi haktır, kıyamet haktır, diriliş haktır, mahşer haktır, mizan haktır, terazi haktır, sırat haktır, cehennem haktır, cennet haktır denildiği zaman Kur'an haktır, peygamber haktır, Allah haktır denildiği zaman denilmiş ve kıyamet de kopacak, bunda şüphe yok denildiği zaman kultüm demiştiniz ki ma nedri messaha, kıyamet ne? Biz bilmiyoruz. İnne zunne illa zanne. Biz ancak zannediyoruz. Öyle yani kıyamet falan bildiğimiz yok. Ve ma nahnu bi müsteykinin, ve biz inanmıyoruz ve biz kabul etmiyoruz demiştiniz. Ama dediğiniz olmadı. Allah'ın dediği oldu. Alaya aldığınız haberler işte şimdi çıktı. Ve işte dirildiniz ve işte Allah'ın huzurundasınız ve cehenneme doğru gidiyorsunuz denilecek onlara da. Ve sure devam ediyor. Casiye devam eden sure Ahkaf okumaya biz de devam edeceğiz Allah'ın izniyle. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.